Lazım. Fakat İrfan Can da oyuna girdiği zaman Fenerbahçe oyunu başka bir şey oluyor be. Yani Tadic bir tarafta, İrfan Can bir tarafta olduğu zaman Fenerbahçe topu rakip sahada daha kolay tutuyor.
İki haftadır da bunu söylüyoruz zaten. İrfan Can parantezi açıyoruz.
Evet, söylüyoruz.
Geçen haftaki 5-0'lık galibiyete rağmen.
Ya İrfan oynadığı zaman bak kenardaki oyuncunun oyun kurucu özellikli olması bir takım için rakip sahaya yerleşme konusunda çok önemli bir detay. Bunu İrfan Can'la yapıyor Fenerbahçe. Şimdi tabii Saint-Maximin'in varlığı ki ya Saint-Maximin çok iyi bir oyuncu. Hazır olduğu andan itibaren de sürekli ilk 11'de hazır. Yani yeri iyi de oynasa kötü de oynasa belli ki ondan yana kullanacak tercihini Jose Mourinho. Fakat sanki tabelaya dokunma konusunda bir eksiği mi var? Devre arasında dedim ki ben devre arasında Saint-Maximin'le ilgili bir şey söyleyeceğim maç sonunda. Şimdi söylersem beni terse yatırabilir. <laughs> Hani çünkü
Ben de fırsatı değerlendirdim. Onu da söylettim Erman'a terse yatsın diye.
Sordun. Tabii. Erkut gibi dostum varsa düşmana hiç gerek yok. Dedim ki hani çok tabelaya dokunamadığı için bu kadar adı ilk yazılan oyunculardansan tabelada daha çok ismin olacak. Gol olarak, asist olarak falan. Sanki biraz eksik dedim. Tadic bak öyle değil. İrfan Can oyuna girdi. Nefis bir asist Dzeko'ya. Biraz sanki Saint-Maximin özellik olarak Tadic ve İrfan'dan farklı ama tabela olarak eksik kalıyor diye düşünüyorum biraz.
Peki eğer İrfan Can oynamalıysa bu takımın 11'inde sen Maximin'i mi kesersin? Yoksa Saint-Maximin solda, İrfan Can sağda, önde bir santrafor, arkada Tadic, ortalandan mı bir feragatta bulunursun?
Tadiç.
Ki orada da herhalde adres
Enteresan bir soru, enteresan bir
Bu bir forma rekabeti.
Szymański mi acaba orada?
Forma rekabeti nasıl oluşuyor biliyor musun? Forma rekabeti Szymański biraz zorlanıyorsa İrfan Can'ı orada ya da Tadic'i orada kullanarak hepsini oynar.
oraya getireceğim.
Saint-Maximin düşüşte mesela. Oyundan çıkana kadar çok da etkili olamadı. Demek ki İrfan Can Tadic'le başlayabilir misin? Yani forma rekabetini böyle oluşturmak lazım sanki biraz. Mesela kimin yedek kalışına ses çıkartma? Mert Hakan'ın yedek kalışına bir şey diyor muyuz biz? Cenk Tosun'un yedek kalışına falan. Ama İrfan Can geçen sene öyle bir oynadı ki o pozisyonda Fenerbahçe'yi sırtladığı çok maç var. Yani küstürmeden forma rekabetini doğru oluşturup İrfan Can'ı sanki biraz daha fazla kullanması lazım.